Aynen. Aynı odayı yazmışlar. Kardeşim yanlış. Aynı odayı yazmış yanlışlıkla.
Aynen, Arap Arap çıkacaklar.
<laughs> Olabilir mi öyle bir şey? Öyle bir şey olabilir mi?
Bir dene bakayım.
Bir dakika bakayım.
Hı.
Hocam aynı oda kapandı. Tekrardan hemen kurdu mu bunlar acaba? O odaya nasıl sahip olabilirler tekrardan?
Sen girebildin mi?
Bakıyorum. Aynen girdim valla.
Hadi.
Aynı oda he. Bak aynı oda numarası. Beyler hiçbir şey değişmedi.
Hadi ya.
Evet.
Aa, ilk defa buna da şahit olmuş oldum. Ama bunlar odayı komple satın almış olmasın Ersin?
<laughs> Oo, Ufuk oda biri satın aldım.
<laughs> Aa, adamlar var ya harbi bunu komple satın almışlar galiba.
Ah be.
Ha. Abi ilk defa görüyorum öyle bir şey.
İlginç. Ben diyorum lan adamlara bak aynı odaya atmışlar yanlışlıkla.
Ersin haber kasacak mı önümüzdeki sezon?
Evet.
Önümüzdeki sezon Avrupa No bir geliyor.
Tabii tabii.
Ersin iki.
Ya belli olmaz. Ee, şimdi çünkü eee, a, a- şeyler ya e, mobilciler çok fena öğrenmişler e, rankın nasıl daha hızlı ilerlendiğini.
Evet.
O yüzden bizim için biraz kritik olacak. Aylardır rank kasmıyorum ya.
Ve onlara bir buçuk katı daha fazla puan veriyorlar. Ya çoğunuz biliyorsunuz zaten.
E, o da var mobil.
Evet yani adaletsiz.
Ya o mevzu zaten bitmez de mobil mevzusu.
Hmm.
E, ona rağmen çok birincilik aldık yani Avrupa'da.
Aynen öyle.
Tek emülatör neredeyse bizdik yani. Emülatör zaten kasamaz. Çok zor abi ya. İmkansız. Bayağı zor. Biz de yani bizim için de çok zor. Deneyeceğiz bakalım. Almaya çalışacağız.